Dönüşüme geldiğiniz o gün daha dün gibi aklımızda ve her bir kilometresi birlikte çıktığımız o keyifli yolların bir saniyesini bile unutmadık. Yolun sonunda sevdiklerimize kavuşup doyasıya sarıldığımız anların. Bucak bucak keşfettiğimiz yeni yerler, tüm o ziyaretler, yolculuklar, kol kola çıktığımız tatiller bizim de burnumuzda tütüyor inanın. Dayanışma içinde ve özveriyle, dikkat ederek kendimize, sevdiklerimize, bir süre daha boş bırakarak bu sokakları, üstesinden geleceğiz bu güçlüklerinde. Yeniden sımsıkı sarılacağımız günler yakın. O zamana dek sizden tek ricamız, lütfen evde ve güvende kalın.